Tıpkı atamız Sultan Alparslan'ın dokuz yüz elli bir yıl önce yaptığı gibi hep beraber omuz omuza saf tuttuk. Diyanet İşleri Başkanımızın evet imametinde Malazgirt'te Cuma namazını eda ettik. Milli bekamıza ve değerlerimize yönelik çirkefçe saldırıların arttığı bir dönemde Ahlat'tan ve Malazgirt'ten çok önemli mesajlar verdik. Yarın da Ankara'da otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlayacağız. Milletimizin bu topraklardaki bin yıllık varlığının köşe taşları olarak gördüğümüz zaferlerimizi hiçbir ayrım yapmadan kucaklıyoruz. Kardeşlerim, şimdi buradan size sesleniyorum. Artık dokuz ay var. dokuz ay sonra iki bin yirmi üç seçimlere hazır mıyız? Ana kademe kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Kadın kolları kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Gençler kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ben size inanıyorum. Size güveniyorum. Ve iki bin yirmi üçün evet bizler için bugün burada olduğu gibi bir zafer yılı yeniden olacağına inanıyorum. İnanıyor muyuz? İnanıyor muyuz? Şahit ol ya Rab. Şahit ol ya Rab. Bize yıllarca unutturulmaya çalışılan, yıllarca üstü örtülen, yıllarca ihmal edilen, tarihimizi kendilerince yeniden yazmak isteyenler tarafından yok sayılan zaferlerimizin hepsine de sahip çıkıyoruz. İşte bugün burada olduğu gibi hem millet olma bilincimizi kuvvetlendiriyoruz, hem de seksen beş milyonun birlik ve beraberliğini tahkim ediyoruz. Şehitlerimizi şükranla anarken aynı zamanda canları pahasına bizlere bıraktıkları emanetlere karşı mesuliyetimizi hatırlıyoruz.
Kardeşlerim, birileri rahatsız olsa da şanlı tarihimizin bu önemli günlerini her seferinde daha büyük katılımlarla çok daha coşkulu bir şekilde yad edeceğiz. Tarih bilmez, ahlak bilmez, kutsal tanımaz edepsizlere rağmen milletimizi ayakta tutan sütunların yıkılmasına müsaade etmeyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.